Merhaba.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Özlem ve oğlumuz Yiğit.
Ben Serdar. Bu da oğlumuz Yiğit.
Ona şu an susturucu <laughs> olsun diye süt verdik. Çünkü durdurmuyordu. Bu üçüncü tekrarımız.
Evet.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu bizim ilk YouTube videomuz ve biz burayı aslında birazcık dijital günlük olarak düşünerekten açtık. Siz de bize eşlik edin istedik. Bu kanalda ne göreceksiniz? Aslında bu kanalda bizim hayatımızı göreceksiniz. Her şeyden olacak yani, bir konu belirlemedik.
Evet, genel.
Aynen. Seyahatler olacak, işte alışveriş olacak, ne bileyim tamirat, tadilat işleri olacak.
Mizah olacak.
Aynen. Bizim hayatımızdan böyle belli belli parçaları burada paylaşacağız. Siz de eğer bizimle birlikte olmak isterseniz kanalımıza abone olup, videomuzu beğenip, yorum atıp bizi çevrenize önerebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Babacığım öpücük atar mısın?
Bay bay da yap.
Bay bay de yap kameraya.
Bay bay.
Öpücük at.
<laughs> Teşekkür.
<laughs>